Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Orbeez renkli top su maymunları nasıl şişirilir ve neler yapılır? Gelin hep birlikte öğrenelim. Evet, elimde görmüş olduğunuz minik minik nohut tanesi kadar küçük Orbeez su maymunları yirmi iki tane ve bu yirmi iki taneyi üç litre suyun içerisine bırakıyorum. yirmi dört ile kırk sekiz saat arasında suyun içerisinde kalacaklar ve ben zaman ilerledikçe elime alıp onların nasıl büyüdüğünü gözlemleyeceğim ve deney yapmış olacağım aynı zamanda ve şiştikten sonra bakalım neler yapacağım. Tabii heyecanla hemen suyun içerisine koyup, e, büyümelerini istediler evde çocuklarım. Bir tanesini bir on beş dakika önce falan, e, suyun içine bırakmıştık, küçük bir kabın içine ve on beş dakika kadar bir zaman içinde bile hemen, e, nasıl büyüdüğünü gözlemleyebiliyoruz. Ve şöyle yakından da bakacak olursak böyle pütür pütür minik bir top gibi, gerçekten çok hoş oldu. Çok güzel. Ve biraz daha zaman geçti üzerinden, yaklaşık bir iki saat kadar daha üzerinden geçti. Elime aldığımda sanki böyle böğürtlene benziyor gibi bir hal ama en tatlısı da şeffaf olanı. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Harikalar. Ve avucumun içerisine hepsi neredeyse tek avucuma sığacak kadar oldular. Yumurta kadar olacağı yazıyor, e, yorumlarda. Öyle gördüm. Bakalım öyle olacak mı gerçekten? Tek avucuma sığıyor. Ama daha büyüdüğünde bunlar tek avucuma sığmayacaklar. Çok güzeller gerçekten. Renkleri de harika. Acaba büyüdükçe renkleri nasıl olacak merak ediyorum ben de. Yumuşak ve videomun sonunda söyleyecektim. Şimdi söylüyorum. Slime yapmayı düşünüyorum en son. O parçaladım bile. Bakalım Orbeez'in slime'ı nasıl olacak? Onu da bir sonraki videomda göstermeyi düşünüyorum. Evet, şimdi yine gözlemlediğimiz gibi aradan bir üç saat daha geçti. Ve o üç saatin ardından da biraz daha büyüdüğünü söyleyebilirim.
Oldukça yumuşak bir e, jele benziyor aynı zamanda, jel gibi, topaklanmış bir jel gibi. Uyurken de bu tarz videoları dinlenme saatine geçtiğimiz zamanlarda açıp, sesi de belki kapatıp izleyip şöyle bir kafamızı dinlemek iyi gelir diye düşünüyorum. Su, su sesi ve aynı zamanda bizi rahatlatacak bir video. Gerçekten çok hoş. Harika görünüyorlar. Biraz daha büyüdüğünün gözlemli halini göstereceğim. Evet, bunlar da biraz daha büyümüş şekilde. Videolarımı hepsini süre içerisinde çektim. Yani aralarından beş altışar saat geçti. Kiminde on iki saat geçti. Zaman zaman çektim ve bu anı, büyüme anlarının hiçbirini kaçırmak istemedim. Tek tek videoladım ve gerçekten bunlar da çok hoş oldular. Ve şimdi göreceğiniz videoda şeffaf olan suyun içine girdiğinde aa, kayboluyor. Ve aslında kaybolmadı burada. Şeffaf olan içinde görünmüyor ve almaya çalışıyorsunuz suyun içinden. Yok yani, görünmüyor. Elinize değmese gerçekten görmemiz mümkün değil. Bu da yaklaşık bir on iki saat sonra elime aldığımda ne kadar büyüdüğünü sizler de fark etmişsinizdir. Ve renkleri biraz daha pastel oldu. İlk andaki renkleri gibi değil. Çok güzeller. Tabii durmadı çocuklarım. Sürekli suyun içine elini sokup ellediler, sıktılar. Bazıları deforme oldu. Deforme olanları en son ne yapacağım videomda hep birlikte göreceğiz. Oynaması da gerçekten çok keyifli. Yalnız şunu hatırlatmak ve söylemek isterim. Ee, Orbeez'i ağzımıza almak, e, büyüklerimizin, eğer küçük çocuklar şu an beni izliyorsa, e, Allah korusun ağzımıza almak e, gibi tehlikeli davranışlarda bulunmasınlar. Oyun amaçlı kullanılabilir ve görsel amaçlı da evimizde bir vazonun içerisine e, görüntü ve görsel amaçlı da kullanabiliriz.
Gerçekten çok güzeller. Tek avucuma sığan obrizler şimdi iki avucuma birden alıyorum ama sığmıyor. Bir yumurta büyüklüğünde olacağı yazıyordu demiştim size. Hemen hemen diyelim. Hemen hemen yumurtaya kadar oldu diyebiliriz. Küçük bir yumurta diyelim. Başarılıydı bence, yine güzel. Beğendim. Şimdi içlerinden deforme olanları çıkartıyorum kabıma ve onları yoğuracağım. Ama önce bir makasla kesip bir deney yapalım. Wow. Kesmesi de gerçekten çok eğlenceli. Çok güzel. Birkaç rengi bir araya getirip karıştırıp onları ezmek istiyorum. Gerçekten çok güzel. Ve bu işlem de bittikten sonra ben su maymunlarımı bir kabın içine alıyorum. Cam bir kaba ve görsel bir şekilde evimde kullanacağım. Çocuklarımdan fırsat olursa tabii, öyle diyelim. Ve geri kalanını da bir sonraki videomda slime yapmayı düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese hoşça kalın.